Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Yeni sezonun tanıtımına hoş geldiniz. Evet diyor, kaç yaşındasın? <laughs> 35. Yapıştır gitsin. Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Şunu söyleyeyim, bu videoyu direkt birkaç saat öncesinden çekiyorum. Çünkü hemen birkaç saat sonra yeni sezon başlayacak. Hemen sabah erkenden uyandım. Takvimi de paylaştılar. Dün paylaşmamışlardı. O yüzden çok kısa bir aram var. Çok kısa bir sürem var. Hızlı bir şekilde sizlere aktarıp geçeceğim. Bu arada bize böyle her şeyi paylaşmamışlar. Bazı şeylerini arkadaşlar sadece söyleyip geçmek zorunda kalacağım. Hani bilgilendirme amaçlı görsellerini falan koyamayacağım. Nedenini ben de bilmiyorum. Supercell'in işte saçma sapan politikalar işte arkadaşlar, yapacak bir şey yok. O yüzden hızlı bir şekilde şöyle notlarımı da açayım. Sizler de isterseniz video sonuna kadar izlemek istiyorsanız 1.25 1.5 alırsanız daha hızlı olur, daha akıcı olur sizin için de. Şöyle hemen notlarımı da açalım. Ve bugün biri saat 8'de Türkiye saatten büyük ihtimalle 10'da arkadaşlar yeni sezon başlayacak. Evet, WWE sezonu. Şimdi ilk başta altın biletten başlayalım arkadaşlar. Ben ikinci kaydı açışım bu arada. İlkinde altın bilet aldım ama işte kaydı açmadığım için gitti. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada gözüküyor aldığıma dair. Az önce burada göstermiştim. Bu arada sizler de almak istiyorsanız dostlarım altın bilet, şuradan mağazaya geri dön diyelim. İçerik üretici kodumuzu da yazıp dostlarım beni ücretsiz destekleyebilirsiniz. Sezona başlamadan önce bunu yazmak tamamen ücretsiz. Ben de zaten bu ID Reviews puanlarını falan toparlıyorum. Son olarak zaten şöyle nasıl göstereyim. Bir tek bu dekorasyon kaldı. Onu almak istiyorum. Çünkü arka planı buradaki iki dekorasyonu parayla satılmayan iki dekorasyonu falan aldım. Bir tek bu kaldı Brawl Yıldız'da. Onu da alsam var ya, mükemmel olacak. Hatta bakayım altın biletimiz gelmiş mi oyuna da, ona bakacağım. Şöyle altın biletimiz evet daha yeni eklendi arkadaşlar. İleri ileri ileri. Şunları da eklemiş olduk hanemize. Zaten şu an istesem de aktif edemem. 3 saat sonra zaten yeni sezon başlayacak. Öncelikle Clash Mania sezonundan bahsedelim. WWE sezonu arkadaşlar yine biliyorsunuz ki 28 30 30 mu çekiyor bu ay? Büyük ihtimalle 30 tane 30 günlük bir sezon. Zaten arkadaşlar bu yeni bir dekorasyonumuz. Obje spam diye zaten göstereceğim. Şurada gördüğünüz üzere bir para çantası arkadaşlar. Bu bir yeni dekorasyonumuz olacak. Bence kaldırmayın, köyde güzel duruyor. Güzel bir para çantası dekorasyonu geliyor oyuna. Zaten biliyorsunuz ki birinden onuna bir klan savaşı sezonu var. Oraya klasik geçiyorum. Altın bilette zaten Rey Mysterio Prens gelecek arkadaşlar. Onu da gösterelim. Şöyle Rey Mysterio Prensimiz de burada dostlar. Zaten altın bilet de geliyor. Dün söylemiştik. Hemen onu da almış olduk. Bir de altın bilette şöyle bir değişiklik var. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Burada arkadaşlar artık Klan Kalesi istek süresini kısaltan yeni bir şey getirdiler. Zaten ben şunu şöyle söyleyeyim. Bekliyordum yani kademeli olarak. Biliyorsunuz ki burada daha önceden birlik hızlandırma vardı. Ordularımız daha hızlı çıkıyordu falan filan. Artık onu kaldırdılar. Onun yerine bunu getirdiler. Zaten Bunu da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Birazcık daha ilerlediğimiz zaman arkadaşlar %60, en sonunda %80 var ya. O %80'i hemen şöyle ortaya %20'lerin önüne koymuşlar. Yani ben beklerdim ki şu %80'i direkt hemen şuraya koysunlar. İnsanlar altın bilet aldıkları zaman, hani para veriyorlar sonuçta. Altın bilet aldıkları zaman direkt hızlı bir şekilde %80 süre kısaltmasıyla birlikte arkadaşlar erişebilsinler şu altın bilet cümleyi kuramadım. Hani klan kalesi birlik isteme süresinin klan kalesi birlik kısaltma isteğine falan hızlıca erişsinler. Mesela bakın isteğimi atıyorum 10 dakika değil mi? Şöyle bunu aldığım zaman %30'dan hesap yaptığım zaman %10, %30 düşün arkadaşlar. Tekrar istek atıyorum 7 dakika olacak. Gördüğünüz üzere 7 dakika. Şöyle birazcık daha hızlandırdığımız zaman şöyle 90-90 verelim elmaslarımızı. Şöyle zaten altın biletin geri kalanı ben önceden kontrol ettim. Savaş kitabı vesaire, normal diğer kitaplarımız, iki tane kahraman kitabı vesaire koymuşlar. Her şey aynı arkadaşlar. Şöyle sezon katlayıcıları bakın %60 burada, %60 aldık. Şimdi şunu tekrardan bir istek yollayayım. 4 dakikayı düşüyor 10 dakikadan hesaplayınca. Şöyle %15'leri de ilerletelim. Şöyle görün. Şöyle tak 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 basayım elmasları hazır beleşken. Şöyle %80 bence en mantıklısı da bu arkadaşlar. %80 aldığınız zaman artık her isteğinizi attığınız gibi arkadaşlar 2 dakika. Bu süre gerçekten gerçekten çok yeterli bir süre. Zaten siz saldırınızı yapana kadar, gelene kadar bu bitmiş oluyor. Çünkü saldırı süresi 3 dakika arkadaşlar. Yani siz gidiyorsunuz, saldırınızı yapıyorsunuz, geliyorsunuz ve tekrar istek atabiliyorsunuz. Bu okeydir. Bak bunu okeydir ve bunu en başa koymalarını beklerdim. Ancak yapmadılar maalesef ve bunu en başa koysalar bu sefer bu boşluklara ne koyacaklar? Tabii ki <laughs> de arkadaşlar mücevher, cevher. Cevher koyacaksın abicim. Koyacaksın mor cevherden, yıldız cevherden. Zaten parlak cevher kasılıyor. Klan savaşlardan bolca geliyor. Ama mor cevherden o yıldız cevher gelmiyor. Çok zor kasılıyor. Onlardan koyacaksın zaten böyle hatırı sayılır bir miktarda altın bilet alanlar sadece erişebilsin mesela. Ha o zaman derim ki tamam, altın biletin gerçekten ayrıcalıkları var. Zaten var altın biletin ayrıcalıkları. Daha da değerini arttırmış oluyor. Bu sefer parasını hakkını vermiş olursun diye düşünüyorum. Bu benim nacizane kendi fikrim arkadaşlar. Zaten birazdan diğer kostümlerin tanıtımını göstereceğiz. Buradaki diğer kostümlerle birlikte Rey Mysterio Prens ismi de güzelmiş. Burada yeni bir challenge gelecek. Yine etkinlik arkadaşlar aynı. Zaten kralın kostümünü vesaire göstereceğiz. Bu mücadeleyi de yarın yayınlayacağım arkadaşlar. Kanala abone de olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Direkten Challenge 2 gelecek arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu da 8'inde başlıyor. Yani Challenge 2 de 8'de başlıyor. 2 tane, bu sefer 2 tane koymuşlar. Güzel. Bu arada ben de yine bakıyorum şu an. İyi güzel, işimize gelir. Etkinlik etkinliktir. Burada yeni madalya etkinliği var. Detaylarını arkadaşlar inşallah 8'inden önce 7'sinde büyük ihtimalle detaylarını da paylaşacağız. Merak etmeyin. Onu da hazır edeceğim sizlere. Burada Rey Mysterio, bir dakika. Mysterious, Rey Mysterio diye okudum lan. Mysterious Clan Event. Bir klan etkinliği olacak. Yani klanca herkesin katıldığı bir etkinlik oyuna getiriyorlar. Bu yeni bir etkinlik, bilginiz olsun diye söylüyorum. Onun dışında klan kalesi, klan oyunları var. Onun dışında başka da bir şey yok. Heh, Bir de köylüler arkadaşlar bu WWE sezonunda arka plan aldığınız takdirde köylülere bu tarz şeyler giydirecekler arkadaşlar. Böyle bir bilgi aldım, ne kadar doğru ne kadar yanlış vallahi ben de bilmiyorum ama böyle bir bilgi aldım arkadaşlar. Böyle köylüler o köylü kostümlerinden çıkıp bir takım elbise falan tarzı giyiniyorlar. Ondan inşallah bakayım bulabilirsem koyacağım arkadaşlar. Diyerekten şöyle hemen buraya da kapatalım ve oyunumuza geçelim tekrardan. Şöyle bir düzen de ayarladım. Bu arada şunu da göstereyim. Herkesin köyünde böyle WWE zeplini geçecek arkadaşlar. Şöyle bir zeplin uçacak, bilginiz olsun. Hiçbir fantazisi yok. Böyle sadece uçacak arkadaşlar. Şimdi arka planda geçmeden önce şuradaki kostümleri falan göstereyim. Şunu şöyle köşeye çek abicim. Şu kostümleri şuraya bir taşıyalım. Kostümlerde zaten oynanışlarını, animasyonlarını vesaire gösterelim. Onlar da olmazsa olmazlarımızdan. Şimdi Barbar Kral kostümüyle başlayalım. Barbar Kral kostümü Kral Cody diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle bir animasyon efektiyle giriş yapıyor. Güzel bir WWE. Ooo, sandalye. Bu sandalye çok ikonik bir hareketti arkadaşlar. Hiç beklemiyordum bu arada. Sandalyeyi koymuşlar ve şöyle bir Barbar Kral kostüm var. Bunu acaba dev eldivenle şey yaptığımız zaman nasıl olacak çok merak ediyorum. Bunu seç diyelim arkadaşlar. Burada animasyon görüntüsünde görüyorsunuz. Şöyle oyun içinde de bu şekilde arkadaşlar tıkladığınız zaman da sandalye efekt ışıkları, spot ışıkları falan patlıyor. Güzel bir Barbar Kral kostümümüz var. Gelelim şampiyonumuza. Şampiyonumuza dostlarım ya da kraliçeden devam edelim isterseniz. Şöyle sıra sıra gitsin. Kraliçeden de şöyle hızlı bir şekilde kaydır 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 kaydır. En böyle başladığımız zaman Vahşi Kraliçe efsanevi bir kostüm. Yine bunda da bir sandalye efekti var arkadaşlar. Bu dünkü videodaki kadının görüntüsü zaten. Bunda kralın bir versiyonu olmuş. Bu çok vahşi olmuş bu arada lan. Kraliçe içine cin mi kaçtı? Ne oldu lan? Baksana. Şöyle bunu da seç diyelim arkadaşlar. Okçu kraliçemizde. Şu hemen şöyle yan tarafa doğru atarsak. Gel bakayım kraliçe buraya. Senin üzerine bir tıklayayım. Güzel. Bu da yine Barbar Kral'a çok yakın efektleri olan bir kostüm olmuş. Şöyle okçu kraliçeyi de şöyle yana aldığımız zaman koruyucudan devam edelim. Şöyle kahraman salonunu açalım. Aslında Minyon Prens var. Şöyle Minyon Prens'i sağa sürüp Minyon Prens arkadaşlar biliyorsunuz ki şöyle kostümle geliyor. Bu altın bilet kostümü ilk altın bilet kostümü ve bence altın biletle gelmiş olan en iyi kostümlerden bir tanesi. Animasyonlara bak aga ya. Çok iyi olmuş bu arada. Harbiden şu 619 hareketi var ya, unutulmaz o 619 hareketini gördünüz değil mi? Bakın tekrardan açayım. Tak tak şöyle atlıyor ringden aşağıya, tekrardan geliyor 619 deyip böyle. Güzel. Çok hoş, çok hoş. Hoşuma gitti. Hemen bunu da seç diyorum arkadaşlar. Yine bunda da yine spot ışıklar, elinde mikrofon vesaire, tekrar tıkladığımız zaman tak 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 şöyle bir şey yapıyor ve tekrardan böyle mikrofonu havaya atıyor. Bence aralarından abi bence bu efsanevi olması gerekiyormuş. Altın bilete koymuşlar. Kıyak geçmişler harbiden, öyle söyleyeyim. Buradan kraliyet şampiyonu hemen geçelim. Sonra koruyucuya geçeceğiz arkadaşlar. Bir istisna yaptık.
Şöyle kaydıralım. Şuradan da arkadaşlar her şeyde N diye geçiyor. Ne saçma bir isim lan bu. Şöyle arkadaşlar bu kırbaç saçlı kadın. Şuradan animasyonlarını görüyorsunuz. Yani bir dişil kostüm olmuş. Bayağı bir dişil kostüm olmuş. Seç diyoruz bunu da. Ve şuradan birazcık uzaklaştırsak mı? Bunu. Heh. Çünkü çok Minyon Prens'in dibine girmişsiniz. Siz çok fingirdeşiyorsunuz. Siz uzaklaşın biraz. Heh. Şuradan vurduğum zaman kırbacı yere saplıyor arkadaşlar. Ve bir dans, direkt dansı yapıyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Güzel. Animasyonlar değişik olmuş. Alışılmışın dışında olmuş açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi gelelim şuradan tekrardan bunu değiştirmeye ve dedemize, Undertaker dedemize. Bence yine en iyi kostümlerden bir tanesi olan Undertaker dedemiz. Şurada karanlık koruyucu adı altına geliyor. Zaten Undertaker'ın biliyorsunuz tabuttan çıkan ikonik bir görüntüsü var. Hemen şöyle bayağı iyi olmuş ya efektleri falan dedenin. Hoşuma gitti. Bak bir dede, iki de abicim kesinlikle Minyon Prens. Baya baya hoşuma gitti. Kostüm seti de bu şekilde, bilginiz olsun. Şimdi kostüm setlerinde gayet güzel bir şekilde tanıttığıma göre başka notlarıma göre ilerliyorum. Çünkü yanlış bir şey göstermek istemiyorum. Mesela ilk defa bu kadar arkadaşlar dekorasyon gelecek oyuna. Kaç tane dekorasyon var söyleyeyim mi? Bak şöyle dekorasyonlar kısmını açıyorum. Notlarımdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane dekorasyon var oyunda arkadaşlar. Bu sezon özel 7 tane. O yüzden hangisinin ne zaman geleceğini ben de gerçekten yazmamışlar arkadaşlar. Benim suçum değil. Ne zaman geleceğini bilmediğim için notları tek tek detaylı bir şekilde bakmam gerekiyor ve notlar inanılmaz karışık, yemin ederim. Şimdi tekrardan bir şey daha var. Buradaki neyin ne zaman geleceğini söylemek istiyorum. Kral Cody 4 Nisan'da gelecek. Royal şampiyonun kostümü 6 Nisan'da gelecek. Kraliçenin kostümü 9 Nisan'da ve en sonda arkadaşlar Büyük Koruyucu'nun kostümü geliyor 11 Nisan'da, bilginiz olsun. Böyle böyle 3-3-3 arttırmışlar. Bunu da belirteyim. Bir de arka planda var. Onun dışında bir de bunu da galiba söyleyebiliyoruz ama görüntüsünü bulamadım arkadaşlar. Bakın burada normal şartlarda bir birlik olacak. Bir geçici birlik ekleyecekler arkadaşlar. Bilginiz olsun, buraya koymamışlar. Yani bizim bu demo hesap burada yok. Burada normalde bir geçici birlik var. Yeta WWE yıldızı Joy Uso'dan esinlenilmiştir. Köy binası 4'ten itibaren mevcut oyunda mevcut olacak. 45 konut alanı olacak. Uzun menzilli fırlatıcı her şeyi hedefler. Bir de kuzeni var. Kan bağı diye yazmışlar. Kuzenini arkadaşlar ilk 4 saldırı boyunca küçük kuzeni fırlatıyor arkadaşlar. <laughs> Yani gerçekten hani oynanışında koymamışlar garip bir şekilde. Ki şu an bir arayacağım, bulacağım birazcık onu birazdan. Bir de yakın dövüş saldırısı yapıyormuş ilk 4 saldırıda. Ona bir bakayım. Koymuşlar mı acaba? Çünkü 20 milyon kere bu şeyler değiştiği için arkadaşlar. Dostlar geçici birlik bu oluyor.
Bilginiz olsun hani fotoğrafları vesaire. Şöyle yakından bakacak olursak dostlarım şöyle göstereyim. Mesela şöyle bir karakter. Kendisi baya böyle şeye benzettim. Ben ne yalan söyleyeyim. The Rock. The Rock'a benzettim. Ama The Rock kel olduğu için bunda sakal eklemişler. Acaba bizim bilmediğimiz daha farklı dövmelerinden çıkartabileceğim bir WWE karakteri mi bilmiyorum. Yorumları siz yazın arkadaşlar. Hangi karakteri çok benziyor? Şöyle bir karakter, ağzında dişlerinde altın diş var. Küpeleri var, dövmeleri var böyle arkadaşlar. Batista'ya da benziyor. Ne yalan söyleyeyim. Batista da olabilir arkadaşlar. Ama o da gerçek kel şu an ama hani ona da benzettim açıkçası. Şu an böyle bir karakter gelecek. Geçici bir birlik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani oynanışını gerçekten olsa göstereceğim. Niye göstermeyeyim? Ama şu an elimde o asetler yok arkadaşlar. Dediğim gibi 45 konut alanı var. 4 tane kendi kuzenini fırlatıyor ve uzun menzilli bir karakter. Yakın dövüş. Bilginiz olsun. Her şeyde hedefliyor. Yani savunmalara öncelik gitmiyor ya da sallıyorum binalara şey yapmıyor. Her şeye saldırıyor arkadaşlar. Ve tekrardan gelelim artık son olarak arka planımıza. Arka plan bence bayağı iyi olmuş gibi hissettim. Şöyle Clash Mania arka planı diye geçiyor arkadaşlar. Seçtiğimiz zaman şöyle bir arka plan gelecek arkadaşlar. Özellikle bu arka planda gördüğünüz üzere WWE konsepti ile tasarlanmış. Buradaki derinlik efektlerini görüyorsunuz. Zaten kendilerine özel yine altın atölyesi, kendine özel uçan zeplin, zaten burada görüyorsunuz uçan kalemiz. Daha onarılmayı bekleyen gemimiz var. Bunu bir onaralım. Evet, gemiyi onardık. Gemiyi onardığım zaman o araba arkadaşlar düzeliyor. Şunu illa yelken açacağız değil mi? Tamam. Şöyle tekrardan gelelim buraya. Burayı da onarmış olduk. Şu derinlik efekti falan bayağı hoşuma gitti. Bak şuradaki binici ağı. Yani bu derinlik efektini gayet güzel yapmışlar. Sanki böyle stadyumun en üstünden izliyormuşuz gibi. Burada bir kamera var arkadaşlar. Nerede o barbar kral? O barbar ya da bir yerden sesleniyor büyük ihtimalle de ona bakacağız. Şimdi detaylara gelecek olursak şuradan fotoğraf modunda en iyi şekilde bakabiliriz. Şimdi şöyle soldan yakınlaştırdığım zaman burada ringin köşelerini görüyorsunuz. Zaten bantların bir kısmı yırtılmış. Bir kısmı zaten hayatta, ayakta. Burada Clash Mania diye bir LED ekran var. Acaba burası dönüşüyor mu sürekli? Yok, dönüşmüyormuş. Burada iki tane, biri barbar biri binici olacak şekilde heykel dikmişler. Burada yine bir Clash of Clans biliyorsunuz, hani bir saldırı oyunu olduğu için de bir kale şeyini de koymuşlar. O efekti vermişler, kale görünümünü. Hoş olmuş gerçekten. Burada sunucu <laughs> bir barbar sunucu var, bir tane de goblin var. Gerçekten keyifli keyif. Burada güzel bir stand yapmışlar. Onun dışında sol tarafta biliyorsunuz genelde bir sol tarafta bir de sağ tarafta genel alan olur arkadaşlar. Sol tarafta bir ekran koymuşlar. Keşke o ekranlarda arkadaşlar böyle saldırı maldır şeyleri olsaydı güzel olurdu. Hani sadece sade mavi ekrandansa. Onun dışında taraftarlar, büyücü, okçu, ne bileyim binici vesaire var. Dev yok. Devi koymamışlar. Var mı lan yoksa dev? Dev koymamışlar. Ha bu arada buradaymış lan. <laughs> Barbarı buraya koymuşlar. Hemen şurada okçular ne fırlatıyor? Ne fırlatıyorsunuz lan siz? Şöyle bir bakayım.
Ok mu fırlatıyorsunuz? Yok. Bir şeyler fırlatıyorlar, anlayamadım arkadaşlar. Şöyle fırlattıkları zaman gidiyor. Böyle değişik şeyler fırlatıyorlar. Tabi yerde de ne balta, kılıç, çekiç vesaire şeyleri görüyorsunuz. Materyalleri görüyorsunuz. Genelde bu SmackDown'da mutlaka olur. Sürekli şeyin altından sandalye, mandalye, masa falan çıkartırlardı hatırlarsanız. Burada da bir çan var tabi, o biliyorsunuz ring çanı. Onu da koymayı unutmamışlar. Zeminimiz yeşil değil. Bu sefer arkadaşlar gri bir zeminimiz var. Renk uyumları harbiden hoşuma gitti yani. Şurada ne var bu arada? Buraya ne koymuşlar? Prince. Aa, değişiyormuş lan, Prince diye geldi. Prens yani arkadaşlar. Diğer kostümler de çıkacak mı acaba? Merak ettim. Diğer kostümlerin de animasyonları var mı? Keşke buradan gelseydi lan Prens yürüyerek. Çok iyi olurdu bu arada. Diğer karakterler de varmış arkadaşlar. Tamam, sürekli o diğer karakterlerin tanıtımları vesaire burada yapılıyor. Ve The diye gelmiş. İsmin devamı yok mu lan? The mı sadece? O kadar mıydı? Lan Prens daha havalıydı lan. Şampiyona üvey evlat muamelesi yapmış yani resmen Supercell burada olsun. Bir de şurada ortada hepsini kaldır dediğimiz zaman şöyle bir W şeyi var arkadaşlar. Bir görseli var, bilginiz olsun diye söylüyorum. Bunu da detay olarak eklemişler. Hoş olmuş. Bir de aynı zamanda <laughs> gördünüz değil mi arkadaşlar? Clash of Clans logosunun kalkanıyla <laughs> biniciyi hemen şöyle devirdi arkadaşlar. Şöyle güzel bir animasyon da koymuşlar gördüğünüz üzere. Tekrar gelecek mi bir gösterelim onu da. Tabii bu bir tane daha geliyor mu buraya acaba? Yeni bir şey, yeni bir birlik, yeni bir kostüm. Acaba dedede siyah mı şeyler mi uçacak? Dedeyi merak ediyorum çünkü Undertaker karakteri ona verilmiş. Evet, yeni anonsunu yapıyor burada sunucumuz gördüğünüz üzere. Yeni anonsunu da yapsın bakalım. Şöyle fotoğraf moduna geçeyim. Evet, diyor ki işte hani The Undertaker diye böyle bağıracak. Büyük ihtimalle o gelir şu an. Yok. Burada kraliçeyi gösteriyor arkadaşlar. Kraliçeyi burada tanıttılar. Yeşil bir animasyon efektiyle güzel. Bu arada binici yine geliyor. Bakın bakın. Yine binici geliyor arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru gelsin. Şuradaki alanın açık olması hoş olmuş. Geldiğini görebildim en azından. Şöyle geldiğini gösteriyor yani bu alevler malevler patlıyor. O ringe ilk çıktıkları zamanki görselleri vesaire. Geliyor geliyor bak yine geldi elinde kalkanla. Tak kafasına geçirdi vallahi. <laughs> Acaba bu bir yere atıfta bulunarak mı yapıyorlar? Sizce bu neyden dolayı böyle arkadaşlar? Bunu neye atıfta bulunarak böyle yapıyorlar? Yorumlara siz bir yazarsanız sevinirim. Hani şöyle bir girişte bulunan şey var mıydı? Bir WWE sahnesi falan var mıydı bu şey kalkanla vuran? Kesinlikle ona atıfta bulunarak yapıyorlar. Bu arada yeni bir anons daha geldi. O anonsta da bakalım ne gelecek. Evet. Büyük ihtimalle bu sefer koruyucu gelir dedemiz. Hadi bakayım.
Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Ne gelecek? Aha da geldi. Yine mi Minyon Prens? Ulan dedeyi gösterin lan bir kere. Neyse. Bu arada Minyon Prens'e daha böyle havalı gösteriyorlar. Neyse, arka planımız da bu şekilde arkadaşlar. Bir de son olarak göstermem gereken bir şey var mı? Son olarak göstermem gereken bir şey yok. Yarın da meydan olup yarın arkadaşlar zorluk seviyesi 1'i paylaşacağız inşallah. Abi son olarak şuradaki kostümlerin <laughs> kahramanların arkadaşlar bir şeylerini göstermek istiyorum. Şurada yapsam daha mı iyi olur? Yapıştır şunu. Özelliğini kullan. Kalkanı fırlattı direkt kırbaçıyla. Tak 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 tak. Güzel. Şuradan hoş olmuş burası. Hoşuma gitti. Harbi hoşuma gitti bak, bunu güzel yapmış. Şöyle bir Minyon Prens'i bıraktım. Görünmez yaptı kendini direkt. Şuradan kraliçeyi bir bırakayım. Kraliçeyi bıraktığım gibi yarasalar. Aa, şey fırlatıyor sürekli. Sandalye fırlatıyor. Kraliçeye bak sen. Şöyle özelliğine bastım. Ben beklerdim şuradaki çıkaracağı küçüğü okçuları da şey çıkarsın ya. Neyse. Ne yapacak bir şey yok. Şuradan bir de dedemiz var. Dedeyi de bıraktım arkadaşlar. Güzel. Bu ikisi, bir tanesi kolunu tutuyor. Bir tanesi de belini tutuyor ya da ha şeyleri, saçı sarılmış. Tamam tamam. Bir dedenin de ölüş animasyonunu görebilir miyiz arkadaşlar? Şöyle özelliğine basayım da kendisi zaten otomatik olacak her türlü. Şöyle bir dedenin de ölüm animasyonunu da görmek istiyorum. Şöyle öldüğü gibi dostlar. Bakalım. Ha. Yerine bir oturuyor. Böyle kafası gidiyor. Tamam. Böyle bir ölüş animasyonu var. Şampiyonu zaten görmüştük. Şampiyonu da şöyle tekrardan istersek bırakabiliriz. Şöyle özelliğine basalım. Tak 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 tak. Öldü zaten. Güzel. Saçları sarılıyor. Şuradan kraliçeyi görmüştük. Bir de arkadaşlar Rey Mysterio'yu da görelim. Onu da hızlı bir şekilde şuradan değiştirsek iyi olur. Aslında değiştirmişiz de niye burada değil? Ha bu arada Barbar Kral, özür dilerim. Barbar Kral'ı göstermeyi unutmuşum. Ben diyorum neyi göstermeyi unuttuk. Şuradan Barbar Kral'ı gösterelim dostlar. Şöyle. Şuradan direkt kralı bırakıyorum. Özelliği yapıştırdım. Kralda arkadaşlar yine sıradan barbarlar, yine kraliçede olduğu gibi. Bu da yine kraliçe gibi saldırı efekti olarak sandalyeyi vuruyor. Bazen de yumruk atıyor arkadaşlar. Direkt bir de kralın dev eldiven özelliği daha net bir şekilde göreceğiz ama lan şampiyon orada ne yapıyorsun? Direkt şuraya bırakacağım dostlar hızlı bir şekilde. Özelliğine basmış oldum. Ölse iyi olur. Umarım ölecektir. Şuradan aşağı doğru gelir. Ölür ölür. Daha iyi ölür en azından. Burada görmüş oluruz. Maşallah canı da gitmiyor ha. Hadi. Hadi öleceksin inşallah. Bir de endama bak. Yürüyüşe bak. Direkt hemen sandalyesi elinden gidiyor. O da bir yerlerini tutuyor. Kolunu tutuyor arkadaşlar. Ama bu sefer Barbar Kralı küçük yapmamışlar. O hoşuma gitti açıkçası. Yani Barbar Kral dediğim diğer kahramanlardan daha büyük ve endamlı olur. Onu da belirteyim yani Supercell. Bunu da yapmaları iyi olmuş. Göstereceklerim şu an için bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Büyük ihtimalle yarın arkadaşlar yeni karakter inşallah gelecek. Onu da size aktaracağız. Gerçekten bir sonraki bölümde görüşürüz. Olabildiğince en sade şekilde her şeyi aktarmaya çalıştım. Olur da bir kusurum olduysa da affola. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.